Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi günde yeniden tekrar hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya dikkat ediyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat on üçte T G R T Euro ekranlarında.
İsmim Rıdvan Belindir. Ee, terzilik işleriyle uğraşıyoruz. Ee, muhtemelen yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
yirmi yıl aslında çok uzun bir süre. Mutlaka bir kuruluş hikayesi vardır, değil mi?
Kuruluş hikayesi e, baba mesleğimiz.
Hı.
E, babamız da e, kendi e, babasından öğrenmiş çok uzun yıllar önce.
Evet.
Biz de aynı mesleği devam ettiriyoruz. E, terzilik zor bir meslek. E, günümüzde eleman yetiştirmek zor olduğu için e, en son kalan kitlelerden olduğumuzu söyleyeyim. Devam etmeye çalışıyoruz.
Ve kolay gelsin diyoruz sizlere.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki biraz e, biz merak ediyoruz buraya gelen e, müşterilerimiz burada ne gibi hizmetler alabiliyorlar?
E, biz sipariş üzerine çalışıyoruz. E, kumaşını getiriyorsunuz. E, kumaşınıza uygun bir şekilde pantolon, gömlek, ceket ne uygunsa ölçünüzü alıp özel bir tasarım yapıp bitiriyoruz. Örneğin e, bir ceket kumaşı diye düşünün.
Hı. Gayet güzel.
Böyle bir kumaş getiriyor. Ölçüsüne göre kumaşı hazırlıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir e, kumaş getirdiğini düşünün. Böyle bir kumaşa göre elbise hazırlıyoruz, bluz hazırlıyoruz.
Kumaşı siz mi seçiyorsunuz yoksa hani tamamen müşterinin talebi mi?
Kumaşı e, genel anlamda müşterilerimiz getiriyor. Ama karamsar olan müşterilerimizle beraber gidip kumaşta aldığımız oluyor.
Aslında tabii ki şöyle düşünmek lazım. Sonuçta bu cekete böyle bir kumaş gerekiyor, değil mi? Yani bunun işin uzmanı da sizsiniz sonuçta.
E tabi. Evet. Kışlık bir ürün.
Evet.
E, yaş durumuna göre ona yakışacak şekilde biz de önerilerimizi sunarız. Ona göre devam ederiz.
Evet, tabii ki kumaş seçimine özellikle gelmek istiyoruz. Sonuçta siz bir kumaşı tamamen böyle güzel bir ürüne çeviriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ee, nasıl bir süreçten geçtiğini merak ediyoruz ama öncelikle biz kumaşa gelelim. Yani bu kumaş seçiminde nelere dikkat ediyoruz? Bu çok önemli.
Kumaş seçiminde kişiye öncelikle yakışacak olan renk önemlidir.
Hı hı.
Kişinin ten rengine, fiziki yapısına uygun olması gerekiyor.
Evet.
Ee, onun rahatlığı söz konusu.
En sonunda memnuniyeti söz konusu.
Evet, kumaşı seçtik.
<laughs> Tabii.
Ten rengine göre tamamen.
Evet.
Daha sonrasında nasıl bir süreç oluyor? Ee, bir ölçü.
Daha sonra ölçüleri alınır, e, kesilir, prova günü tayin edilir, e, provası yapılır.
Hı hı. Evet.
Provadan sonra e, en son bitmeden önce tekrardan kontrol edilir.
Hı hı.
Bitirip teslim ederiz.
Peki dikim esnasında özellikle dikkat ettiğimiz noktalar nelerdir?
Dikim esnasında şimdi burada e, yetenekli ustalarımız var.
Evet, ustalarımızın hepsi çok iyi.
Hepsi e, hepsi ununu elemiş, eleğini daha asmamış insanlar. Daha devam ediyoruz beraber çalışmaya.
Ne güzel.
Çünkü başta da söylediğim gibi eleman yetiştirmek zor bu meslekte. Artık yetiştiremiyoruz. E, kimse terzi olmak için e, çocuklarını bir terzaneye çıraklık yapması için göndermiyor.
Aslında ne kadar güzel bir meslek.